Yazılıya Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle onuncu sınıflar birinci dönem birinci kimya yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. İlk sorumuza başlamadan önce daha fazla örnek yazılı sorular için yazayım nokta net adresimizi, yapamadığınız sorularınız için ise soruyolu nokta com adresimizi ziyaret edebilirsiniz. İlk sorumuza başlayalım. Her sorunun üstünde de hangi kazanıma ait olduğu da yazmakta arkadaşlar. İlk sorumuza baktığımızda bir tepkimede on iki gram karbon ile otuz iki gram oksijen tepkimeye, tepkimeye girdiğinde kütlenin korunumu kanununa göre kaç gram karbondioksit oluşur? İşlem basamaklarını gösteriniz deniliyor. Öncelikle karbondioksitin oluşumuna bir bakalım. Karbondioksitin oluşumu için bir tane karbon ve iki tane de oksijen gerekiyor değil mi? Ve bunun sonucunda karbondioksit oluşmakta. Gördüğünüz gibi öncelikle bunu yazacaksınız. Sonra arkadaşlar on iki gram karbon var. Altına yazalım. otuz iki gram da oksijenimiz var. Ve bunun sonucunda ne kadar karbondioksit oluşur deniliyor. Şimdi bizim burada bilmemiz gereken kütlenin korunumu kanunu. Ve ondan dolayı girenler ile çıkanların kütleleri birbirine eşit olacaktır. Buranın toplamına baktığımızda kaç eder? kırk dört gram eder. E o halde kırk dört gram karbondioksit oluşur dememiz gerekmekte. Burada da sadece karbondioksit olduğu için direkt cevabımız kırk dört gram olacaktır. İkinci sorumuz. elli gram demir ile otuz gram kükürt F S oluşturmak üzere tepkimeye girmektedir. Eğer on gram kükürt tepkimede artarsa kütlenin sabit oranlar kanununa göre kaç gram F S oluşacağını hesaplayınız, işlem basamaklarını gösteriniz diye sorulmakta. Şimdi arkadaşlar elli gram demirimiz var ve otuz gram da kükürdümüz var değil mi? Öncelikle bunlar birebir geliyor ve biz burada öncelikle demir ve kükürdün e, kütle numaralarını bilmemiz gerekmekte. Yani bir mollerin ne kadar kütleye sahip olduğunu bileceğiz. Demir için bu elli altı gramdır, kükürt için ise otuz iki gramdır arkadaşlar. Bunlar zaten soruda verilen bilgilerdir. Sonra F S bileşine baktığımızda bir demir ve bir kükürtten oluşmakta. Bu şekilde açılımını yapıyoruz arkadaşlar. Ve ardından elli gram demirin e, ne kadar e, ne, kaç mol ettiğine bakmadan önce on gram kükürt tepkimede artıyormuş. Ondan dolayı on gram kükürt artıyorsa hemen e, kükürtten çıkaralım on gramı, yani yirmi gram kullanılmıştır diyebilmekteyiz. O zaman şunu diyeceğiz: yirmi gram kükürt kullanıyorsa kaç gram demir kullanılacaktır? Buna bakacağız. Öncelikle bu yirmi gramın kaç mola tekabül ettiğini bulalım. Şimdi bir mol kükürt otuz iki gram ise yirmi gram kükürt kaç mol olacaktır? Doğru orantı olduğu için çapraz çarpımı yapıyoruz. Buradan otuz iki x eşittir yirmi geliyor. X'i buradan böldüğümüzde yirmi bölü otuz iki gelecektir. Ve bunu da hemen sadeleştirdiğimizde dörde bölersek eğer beş bölü sekiz mol gelecektir.
beş molü sekiz mol diyelim, tamam mı? Önemli değil. beş bölü sekiz mol kükürt kullanılıyorsa o zaman demirden de beş bölü sekiz mol kullanılacaktır diyebilirim. E beş mol sekiz mol demirin e, kütlesi ne kadar diye hesaplayalım. beş bölü sekiz mol çarpı bir mol demir elli altı gramdı. elli altı. E, yedi kere sekiz elli altı zaten, buradan yedi kaldı. otuz beş gram da demirden geldi. otuz beş gram demirden kullandık. E, yirmi gram da kükürtten vardı arkadaşlar. Toplamda kütlemiz elli beş gram olacaktır. elli beş gram F S bileşiğini oluşturmuş oluyoruz. Devam edelim diğer sorumuz ile. Bir bileşikteki karbon ve hidrojen elementlerinin kütlece birleşme oranı karbon bölü hidrojen altı bölü birdir. Buna göre yirmi dört gram karbon ile dört gram hidrojen tepkimesinden en fazla kaç gram bileşik ulaşabileceğini söyleyiniz deniliyor. Yani bu ne demektir? Biz arkadaşlar C bölü H eşittir altı nokta bir veriliyor. Yani eğer biz e, hani bir gram hidrojene altı gram karbon e, ifadesiyle beraber ortaya çıkmakta. Tamam. Buna göre diyor ki yirmi dört gram karbonumuz var. Tamam, yirmi dört gram karbonumuz ve dört gram hidrojenimiz var. dört gram hidrojenimiz var. En fazla kaç gram bileşik oluşabilir? Direkt zaten burada da katlı oranımız, e, katlı oran değil kütle oranımız tutmakta. Direkt altıda biri gelmekte ve ondan dolayı direkt arkadaşlar yirmi dört gramın karbonun hepsini kullanabiliriz ve dört gram hidrojenin hepsini kullanabiliriz. Toplamda yirmi sekiz gramlık bir bileşik elde etmiş oluruz. Devam ediyoruz. dört. Oksijen ile kükürdün birleşme oranı iki bölü birdir. on altı gram oksijen ile sekiz gram kükürt tepkimeye girerek S O iki oluşturulduğunda tepkimenin artansız gerçekleşebilmesi için ne kadar kükürt eklenmesi gerektiğini hesaplayınız diye sorulmakta. Şimdi bu soruyu şu şekilde değiştirelim arkadaşlar. otuz iki gram olsun ve burası da on dört gram olsun, tamam mı? Ve biz e, kütlece birleşme oranımız O bölü S iki bölü birmiş. Yani iki gram oksijen kullanacaksak bir gram kükürt kullanacağız. Bizim elimizde otuz iki gram oksijen var. Tamam. otuz iki gram oksijenimiz varsa bunu e, kabul edecek olursak otuz iki gram oksijenimiz var. Tepkimenin kalansız gerçekleşebilmesi için oranımızdan baktığımızda bizim on altı gramda kükürde ihtiyacımız olacağını söyleyebiliriz. Çünkü buradaki oranı sağlamak açısından. Direkt ikiye böldük, on altı gram. Bizim elimizde on dört gram vardı. on altı gram gerekiyor. O zaman iki gram daha kükürt gerekeceğini söyleyebiliriz. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmamızın ardından beşinci sorumuzla devam edelim. yirmi gram H iki O bileşiği kaç mol su içerir diye sorulmakta. Şimdi yani kaç moldür aslında? Direkt zaten H iki O sudur arkadaşlar. yirmi gramın kaç mol olduğunu bulacağız. Bunu bulabilmek için öncelikle şu bilgilere ihtiyacımız var. Yani bir mol hidrojen kaç gram, bir mol oksijen kaç gram, bunları bileceğiz.
Sonra şöyle yapacağız. Öncelikle bir mol H iki O o zaman, o zaman kaç gram olacak? Bunu bir hesaplamak lazım. Şimdi bir mol H iki O'nun içinde iki mol hidrojen var ve bir mol de oksijen vardır. Bunu bir ayıklayacağız. Tamam mı? Sonra bir mol hidrojen bir gram ise iki mol hidrojen iki gram olacaktır. bir mol oksijen zaten on altı gramdı. on altı gram. Buradan on sekiz gram gelmiş oluyor. Tamam mı? Biz neyi bulduk? bir mol hidro-, H iki O'nun on sekiz gram olduğunu bulmuş olduk. O zaman bir mol H iki O on sekiz gram ise yirmi gram H iki O kaç moldür diye bu şekilde orantımızı yapıyoruz. Çapraz çarpım yapalım. Buradan on sekiz x eşittir yirmi gram etmiş oluyor. Hemen şu şurada bölelim arkadaşlar. X'imizi yirmi bölü on sekiz buluyoruz. Burayı sadeleştirecek olursak ikiye böldük on, dokuz. on bölü dokuz, e, mol olduğunu söyleyebiliriz. Dilerseniz bunu tabi ondalık kesire de çevirebilirsiniz. bir virgül bir şey bir şey, e, gelecektir. Hani bu şekilde bıraksanız da olacaktır ama hani ondalık kesire çevirirseniz de gene hoş olur diyebiliriz. Zamanınız artarsa ondalık kesire çevirin tabi. altı. kırk gram karbondioksit bileşiği kaç tane karbondioksit molekülü içerir deniliyor. Şimdi bakın burada kaç mol içerir diyordu. Burada kaç molekül içerir diyor. Tamam, burası önemli. Yani buraya direkt şu kadar mol karbondioksit demeyi, diyemeyiz. Çünkü kaç tane molekül diyor. Yani molü de ortadan kaldıracağız. Bunu da Avogadro sayısıyla yapacağız. Zaten bir mol altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane demektir. Bundan yola çıkarak yapmış olacağız. Öncelikle biz bir mol karbondioksitin kaç gram olduğunu bulalım. bir mol karbondioksitin içinde bir mol karbon ve iki mol oksijen vardır. bir mol karbonun kütlesi on iki gram. iki mol oksijenin kütlesi bir molü on altı ise iki ile çarptık otuz iki. Buradan kırk dört gramlık bir karbondioksit elde etmiş oluyoruz. Yani bir mol karbondioksit kırk dört gram. Bizim elimizde kırk gram var. Şöyle hemen orantımızı yazalım. bir molü kırk dört gram ediyor ise kırk gramı kaç moldür? Çapraz çarpımımızı yapalım. Buradan x'imiz kırk bölü kırk dört mol edecektir arkadaşlar. Bunu sadeleştirirseniz eğer o da on bölü on bir gelecektir. on bölü on bir mol. Tamam mı? Bu aklımızda kalsın. Peki bitti mi? Bitmedi. Çünkü neden? Kaç molekül diyor. Kaç mol demiyor. Ondan dolayı buradaki on bölü on ikiyi on bölü on biri neyle çarpacağız? altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç ile çarpmamız gerekecektir. Hemen şuradan onla şu virgülü bir sağ kaydıralım. altmış virgül iki çarpı on üzeri yirmi üç bölü on bir. İşte geri kalanı dört işlem arkadaşlar. Veya işte bu şekilde bıraksanız da hani gene bir şey olacağını sanmıyorum. Zaten işin içinden çıkamazsınız. Bu şekilde bırakın. Bu da doğrudur. Uzatmaya gerek yok. Zamanınız kalırsa dönersiniz. on sekiz gram H iki bileşiği kaç mol hidrojen atomu içerir deniliyor. Öncelikle bir mol H ikinin içinde kaç mol hidrojen atomu vardır? iki tane olduğu için direkt iki mol hidrojen vardır diyebiliriz. Ve ardından e, bir mol H ikinin kaç gram olduğuna bakalım. O zaman direkt iki gramdır diyebiliriz. Bu da iki gramdır, tamam mı? E o zaman on sekiz gram H iki bileşiği kaç mol edecektir? on sekiz ikiye böldük dokuz. Yani dokuz mol H iki var elimizde. Bizden istediği kaç mol hidrojen atomu içerir? bir molün içinde iki mol hidrojen olduğuna göre dokuz mol hidrojenin içinde e, H iki bileşiğin içinde kaç mol hidrojen atomu vardır? on sekiz mol hidrojen atomu vardır diyebiliriz. Direkt cevabımız on sekiz. Devam edelim. sıfır virgül yirmi beş mol N iki gazı normal koşullarda kaç litre hacim kaplar? İşlem basamaklarını gösteriniz diyor. Ve normal koşullarda bir mol gaz yirmi iki virgül dört litre hacim kaplamaktadır. Bunu her soruda vermezler. Ondan dolayı bilmekte fayda var. Ve bu da normal koşullardaysa o zaman şöyle yapacağız. bir mol gaz yirmi iki virgül dört litre hacim kaplıyorsa sıfır virgül yirmi beş N iki gazı kaç litre hacim kaplar diyeceğiz. Doğru orantı hemen yapalım. Ve bunun sonunda bir bölü dört çarpı yirmi iki virgül dört diyelim. Bu işlemi direkt kafanızdan yapamıyorsanız o zaman şu şekilde yapın. iki yüz yirmi dört bölü on, e, çarpı dört diyelim. Veya direkt bunu da çarpalım. kırk olarak yazmış olalım. Sonra burayı bölelim. Buradan ne gelecektir? Şurada da hemen bölelim arkadaşlar. kırk beşe böldük. iki yüz yirmi dört kaldı. yirmi dördün içinde kırk yok. Ondan dolayı bir sıfır aldık. iki yüz kırkın içinde kırk kaç kere var? altı kere var. Direkt elli altı gelmiş oluyor böylece. Hani buradan da ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Hatta virgül atacağız tabii ki. beş virgül altı olacaktır. beş virgül altı litre hacim kapladığını söyleyebiliriz. Devam ediyoruz dokuzuncu sorumuz ile. üç mol O iki molekülü kaç tane oksijen atomu içerir diye sorulmakta. Şimdi tane diyor burada, bakın gene molle cevap veremeyiz. üç mol O ikinin içinde kaç mol oksijen atomu vardır? iki ile çarptık. altı mol oksijen atomumuz var. Ve bir oksijen atomu e, kaç grama tekabül ediyordu? Onu bir yerde yazıyordu arkadaşlar. on altı gramdı. O zaman altı molü de on altı çarpı altıdan e, otuz altı, doksan altı gram O iki elde etmiş olacağız.
Ha, pardon pardon kütle ile alakalı alakası yok. Direkt kaç tane diye sormaktaydı. O zaman altı mol oksijen için altı çarpı altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç oksijendir diyebilmekteyiz. Direkt bu işlemi yaparak da sonuca ulaşabiliriz arkadaşlar. Hatta yaparsak eğer e, direkt hani şuradan yapalım hatta. otuz altı virgül on iki çarpı on üzeri yirmi üç oksijen şeklinde burayı da söylemiş olalım arkadaşlar. Videomuza beraber videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.